Hepinize merhaba kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Stardew Valley'nin 18. bölümüyle maceraya kaldığımız yerden devam ediyoruz Marnie'nin göreviyle. Umarım keyifleriniz yerindedir. Sonbaharın 3. gününden oynamayı unuttuğum bir şekilde devam ediyoruz. Bu video yine her zaman olduğu gibi 1 saatlik çekilecek, editlenecek, size önemli kısımları bir highlights tarzında gelecek. İlk bir saatim şu an, o yüzden uzun bir ara oldu. Farkındayım. YouTube için de öyle, Twitch için de öyle. O yüzden fazla sohbet değil, genellikle iş odaklı bir video olacak bu, bilginiz olsun efendim. Güzel. Adım adım köprü onarımına doğru da yavaştan gidiyoruz. Bu güzel bir şey. Güz tohumları gelmiş. Güzel. Ekeriz birazdan. Maşallah yani halk evi de az kaldı. Tamamlanacak. İlk sene için şu an gayet iyi bence. İlişkilerimizi de gördünüz. Evet, yatıyoruz. Bugün tamamladık. Ekstra hiçbir şey yapmadığımız, tamamıyla uzun bir aranın ardından ilk gün diyebileceğimiz şekilde geçti ve sonbaharın 4. gününden devam ediyoruz. Bugün bakalım ne yapacağız. Önümüzde yaklaşan güzel olaylar var. O olaylara yavaştan hazırlık yapmış olacağız efendim. Destek için bu arada videoları beğenir, kanala abone olursanız da sevinirim. Bunu ara ara söylüyorum. İnşallah editte sizde çok duyulmaz. Burada bizim işlenmemiş kuvarslarımız varmış. Kuvarslarımız varmış. Bunları da işliyoruz. İşlenmiş kuvarsa çeviriyoruz. Ki bunlar da biriksin, lazım olacak. Ve her gün olduğu gibi rutin sulama işlemimiz. Ondan sonra bakalım ne yapacağız. Aha, tam, tam kapak fotoğraflık şey çıktı. Aynen öyle Penny. Bence de çok şanslısınız. O zaman şöyle bir kapak fotoğrafı alıyorum. Aldım. Güzel. Bu bölümde kapak fotoğrafı bu. Kontrol edersiniz. Olmazsa uyarın yorumlarda. Evet, bugün de boş geçti. Bu bölüm bayağı bir bölüm oynayacağım. Yani bayağı gün ilerleyeceğim, onu da söyleyeyim. Balık tuttuk gördünüz yani. Standart çiftçilik işi. Birazcık angarya, gerisi balıkçılık. Standart. 8500 oldu ama fıstık gibi de para akıyor yani. Şu anda para derdimiz değil.
Şu eşyaları eleyelim mi tam da? Bir de madene inmemiz var ya bence. Bir sonraki gün madene inelim bu arada. Yani 6. gün. Bir şey diyeceğim, onlar olmuş mu? Dur bakacağım onlara. Galiba olmuş. Aa harbiden olmuş. Aa Çin lahanası. Ne zaman ekmişim la ben bunu? Hiç hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyor ben ama topluyor. İroni. Satış. Maşallah görüyorsunuz. Çok güzel saman balyası kasabileceğimiz bir bahçemiz var. Şükür. Buna da şükür. Şimdi bugünü bitirelim. Sizi de satıyorum. Paramızı harcadık. Nereye harcadığımızı anladınız zaten. Bugün cuma çünkü tüccar günü. Tüccarda harcadık çünkü halk evini tamamlıyoruz. O yüzden bugünlük erken yatıyoruz. Yani akşam 7'de de olsa yattık. 2500. Temiz. Verdiğimizin bir kısmını aldık. 8500 müydü gün? Sanırım güne başlarken 8500'dü. Şu anda da 6000. Tamam, temiz bence. Hayır. Bugün ruhların keyfi yerindeymiş. Hadi o zaman sana da selamımızı verdik. Nereye gidiyoruz? Oo, yağmurlu gün. Şansa bak işte. Şans. O zaman hemen let's go. Hiç beklemiyoruz abi. Buradan hemen eşyalarımızı alıyoruz. Şimdi ben yiyecek alayım yanıma. Ay şeyler de olmuş bu arada galiba. Onları da alacağım aklımda. Sizi bir toplayayım ama. Burada bir tane yavrumuz var. Bilmiyorum hangi bölümde gösterdim mi? Hatırlamıyorum ama yavrumuz oldu.
Hemen bizim inekçiklere de bakayım. Ama ondan önce mayonez. Yemeyeceksin abi, koyacaksın. Şu yeme olayından nefret ediyorum. O zaman let's go. İneklere sonra bakarız. Hemen madene. Bayağı şanslıyız. 79. Buraları da edit yapa yapa gidiyorum. Maksimum 77. katı göstermişimdir zaten. Çünkü gerçekten tamamıyla farm yaptığımız bir maden oldu. Ve bu kılıcı gördüm. Bunu da görmenizi mutlaka istiyorum. Muhteşem bir şey abi. Şuna bakar mısın? Hem hızlı hem fazla hasar veriyor. Çok hoşuma gitti. Hadi bir de 80. kat. Geldiğimize değsin. Hadi be oğlum, bir 80. kat vereceksin. Adam adam. Aha, ateş ayakkabısı mı? Ateşte yürüyen çizmeleri. Çok iyi abi. La oğlum ne dertsin sen. Seni giyiyoruz. Seni atıyoruz. Ve bir sonraki kata devam mı? Neyse, bu alev katına bakmış olalım. Devam etmeyeceğim de bu mantarlar ne? Bunlar jeot falan değil. Normal taş. Ta üstümde inanılmaz dolu. Acaba ne atacağım? Şu kılıcı atayım artık ya. Ya bu kılıçlara ihtiyacım yok çünkü manyakça bir kılıç aldık. Kemik kılıç görüyorsunuz. Hem hız hasarı var. Hem hız bonusu var. Daha ne olsun. Ne alaka abi? Seni attım. Oğlum he, mantarların altını falan tarzı var. Neyse bugün de karlı geçti. Beğendim. Şaka maka o kadar şey götürdüm hani yeriz, zorlanabiliriz, canımız azalır diye. Maşallah hiçbir şey olmadı. Sanki hiçbir şey yaşanmamışçasına.
Bir sürü görevimiz var ya. Neyse bunları da zamanla yapacağız. Kuars mı? Ay son günmüş, şansa bak. Halbuki kuvars yani. Kuvars fışkırıyoruz. Şu patlıcanlarımızı da toplayalım. Yavaştan bölümün sonuna geliyoruz. İzleyen, destek veren herkese sonsuz teşekkürler. Madene indik. Madenin 80. katına ulaştık. 120 idi yanlış hatırlamıyorsam. Yanlışım varsa düzeltirsiniz ki maksimum ya 100 ya da 120 idi zaten. Yavaştan artık madenin dibini görmeye ilerliyoruz. Tabii ki ne ile? Beğeni, destek ve isteğinizle. Bunların bu üçlü her şeyden önemli. Destek için kanala abone olup bildirimleri açıp bu videoya da beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden sonsuz teşekkürler. Ne diyeyim artık? İzleyen herkese, daha doğrusu izleyen herkes sağ olsun var olsun, seviyorum sizleri. Önden izlemek isteyenler olursa bu gameplaylerimizi, ama dediğim gibi 1 saat olduğu için mesela YouTube'dan izlemek daha karlı. Kesintisiz bir saat izlemek istiyorum ben. 10-15 dakikalık videolar beni kesmiyor diyorsanız Twitch'e zaten bekliyorum. Gelin Twitch'te yayınları izleyin. 1 saat boyunca şu an 1 saattir kayıttayım. Bu 1 saati izleyin. Ama dediğim gibi tavsiyem hem ekstra destek için hem de beni de mutlu etmek için YouTube'dan izlemeniz her zaman daha önemli. Twitch'ten izleyip YouTube'dan da bir beğeni atabilirsiniz. Onu da yapabilirsiniz. Seviyorum sizlere. Stardew Valley'nin maceraları, parlak çiftliğinin maceraları ne zaman? Sonbaharın 7. gününden 19. bölümde devam edecek. O zamana kadar hepiniz yüce Allah'a emanet olun.